Halkı, bugün buraya basın açıklaması için toplanmamızın sebebi öğretmenlik mülakatında yaşanan sıkıntılar, hayatımızın her anlamında hissettiğimiz ekonomik krizin maaşlarımıza olan etkisi, yine meclise gelen ve talepleri karşılamayan öğretmenlik meslek kanunu, bir diğer konumuz da pandemi döneminde işkur personelinin yetersizliği için buraya basın açıklaması için toplanmış bulunmaktayız. Buraya katılımınız bizim için değerlidir. Çünkü yaratılmış bir korku imparatorluğu var. Şu an demokratik alanda yürümek, emeklemek, mücadele etmek gerçekten büyük bir zorluk. O yüzden katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu katılım bizler için, emekçiler için ve Türkiye halkları için çok değerlidir. E, Basın açıklamasına geçmeden önce sendikayı kısaca bir tanıtmak istiyorum. Çünkü yeni kurulan bir sendikayız. E, Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası e, kendiliğinden ortaya çıkmış bir süreç. Aslında mevcut bütün sendikalara tepki amaçlı ortaya çıkmış bir sendikal anlayış. Günümüzdeki mevcut sendikalara baktığımızda e, sendikaların siyasallaştığını, e, tabanından uzaklaştığını, yani bürokratik bir yapıya kavuşup tabanında e, pasifize ederek e, tamamen halktan, e, eğitim emekçilerinden kopuk bir anlayışla sendikacılık yaptığını görmekteyiz. Biz bu sebeplerle yeni bir sendika kurduk. E, tamamen siyasi partilerden bağımsız, emek üzerinden örgütlenen bir sendikayız. E, diğer sendikalardan da Türkiye'de farklı olarak e, Türkiye'de ilk defa e, yönetim kurumlarında seçimi biz getirdik, doğrudan seçimi. Şu an bizim sendikada yönetim kurulu seçimleri doğrudan seçim, delegeler üzerinden değil. Yine aynı zamanda sendikamızın tüzüğüne e, herhangi bir en alttan yönetici, e, tabandan üyeden ve yöneticiye kadar siyasi partilerle organik bağ olduğu tespit edilen bir üyenin ya da e, yöneticinin e, bizim sendikadan ihraç sebebi, bunu da e, aynı zamanda tüzüğümüze koyduk. E, Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası şu ana kadar yirmi yedi ilde örgütlenmiş, e, bine yakın üyesi oluşmuş bir sendika. E, Bugün e, az önce sendikaları eleştirdim. Yani bugün e, burada e, diğer sendikalar, biz aslında bu basın açıklamasını bütün partilere ve sendikalara davet götürdük siyasi bakışla. Bugün burada gördüğünüz gibi yedi sekiz kişiyiz. E, diğer sendikaların da partilerin de katılmasını bekliyorduk ama katılmadılar. E, diğer sendikalara dair e, e, Cumhuriyet e, Bulanık Cumhuriyet Halk Partisi e, ilçe teşkilatı katıldı. Başkanıma da e, teşekkür ediyorum. E, diğer sendikalara yaptığımız eleştirilerin özeti aslında bizim bugün burada olmamızın varlığıdır. Bugün diğer sendikaların burada e, Bulanık'ta faaliyet gösteren iki üç tane sendika var. Kimisinin dört yüz beş yüz tane üyesi var, kimisinin iki yüz tane üyesi var, kimisinin elli tane üyesi var. Ama burada bu basın açıklamasını biz yapıyoruz. Biz burada bir kişiyiz. E, az önce söylediklerimin toplumsal, sosyolojik e, karşılığı da bugün bizim burada olmamızdır. E, tekrardan basın açıklamasına geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, basın açıklamasına geçelim. E, basına ve kamuoyuna. Öğretmenlik meslek kanununu kabul etmiyoruz. İş güvencemiz, ekonomik ve özlük haklarımız için mücadele etmeliyiz. iki bin yirmi ikiye girerken bir müjde gibi ilan edilen Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Kanun teklifi on iki maddeden oluşmaktadır. Kanun teklifini incelediğinizde öğretmenlik mesleğinin sorunlarını çözmekten uzak olduğu ve amaç olarak öğretmenlik statüsünü güçlendirme amacını gütmediği net olarak karşımıza çıkıyor.
Özellikle bazı maddelerine baktığımız zaman söz konusu teklifin meslek kanunu olması kabul edilemez. Bu kanuna ve nasıl olmasına gerektiğine ilişkin düşüncelerimiz. Öğretmenlik mesleğinin tanımı yapılan üçüncü maddede öğretmenlik mesleği özel bir ihtisas mesleği olarak tanımlanıyor. Fakat aynı maddenin devamında öğretmenlik, öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen şeklinde üç kariyer basamağına ayrılmaktadır. İhtisas mesleği kariyer basamağına ayrılamaz. Her öğretmen alanında uzmandır. Aday öğretmenliğin düzenlendiği beşinci madde oldukça sıkıntılı bir madde. Aday öğretmenlik sınavı kaldırılırken daha özel bir uygulama getiriliyor. Aday kaldırma sınavı yerine aday değerlendirme komisyonu getiriliyor. Bu komisyonun aday konusundaki kriterleri belli değil. Aday tamamen subjektif koşullarda değerlendirilecek. Mülakat komisyonlarında yaşananlar hatırlandığında bu komisyonun neden olacağı olumsuz sonuçları tahmin etmek zor değil. Hepimiz biliyoruz ki objektif kriterlerle yapılmayan her değerlendirme olumsuz sonuç doğurmaktadır. Ee, bu maddenin kendi başına yeni sorunlar üreteceği açıktır. Aday öğretmenlikle ilgili beşinci maddenin devamında OHAL döneminden kalma arşiv taramasının ve güvenlik soruşturmasının belirli olacağı belirtilmiştir. Anayasada geçen suçun şahsiliği ilkesine aykırı olan maddede öğretmen adayının ailesinden birinin bir suça karışmış olması onun öğretmen olmasına engel olacak veya geçmişte bir yargılamada ismi geçen ve beraat eden öğretmen adayı öğretmen olamayacak. Yine beşinci maddede aday öğretmenlerin aylıktan kesme veya kademe ilerlemesinin durdurulması cezası almaları durumunda görevlerine son verilecek. Bu durumda aday öğretmen e, bu durumda aday öğretmenler amirlerin kölesi konumuna gelecek olup sorgulayan değil bi- biat ve itaat eden öğretmen olmaya zorlanacaklardır. Ayrıca aday öğretmenlerin sendikal faaliyetleri katılmaları da engellenecektir. Aday öğretmenler tamamen güvencesiz çalışacakları gibi bu cezaları almamak için baskıya ve mobbinge boyun eğeceklerdir. Öğretmenliğin kariyer basamaklarına ayrılması öğretmenlik mesleğine aykırıdır. Öğretmenlik dayanışma ve iş bölümü şeklinde yürütülür. Öğretmenleri yarıştıracak ve rekabet ettirecek e, bu düzenlemeye doğrudan karşı çıkmak gerekir. İktidar birbirine rakip olan öğretmen kimliği yaratmak istemektedir. üç bin altı yüz ek göstergenin yürürlük tarihi on beş Ocak iki bin yirmi üç olarak belirlenmiştir. Buradan da teklifin tamamen bir seçilim yatırımı olduğu anlaşılmaktadır. Sözleşmeli öğretmenlik kaldırılmamıştır. Sözleşmeli öğretmenlerin kadrolu öğretmenlerle eşit haklara sahip olacağı ifade edilmişti. Ancak teklifte sadece sözleşmeli öğretmenlere sağlık ve can güvenliği nedeniyle mazeret tayin hakkı var. Aynı işi yapan öğretmenler arasında eşitsizlik devam ediyor.
Öğretmenin iş güvencesini ve özlük haklarını güçlendirecek ve koruma altına alacak bir madde bulunmamaktadır. Öğretmenlik meslek kanunuyla öğretmenin korunması hedefleniyorsa okul içerisinde öğretmene karşı şiddete kalkışanlara artırımlı cezalar verilerek öğretmene yönelik şiddetle mücadele edilmelidir. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı, öğretim yılına hazırlık ödeneği tüm eğitim çalışanlarına verilmelidir. dört B'li çalışanlar memur kadrosuna geçirilmelidir. Mesleğini on yıl, yirmi yıl icra etmiş öğretmene uzman öğretmen ve baş öğretmen sınavına tabi tutmak hakarettir. Hem üniversiteden hem de K P S S'den geçmiş, mesleğe yıllarını vermiş bir öğretmene sınav yapılması kabul edilemez. Bu madde öğretmenlik meslek kanunundan kaldırılmalıdır. Basın açıklamamızın diğer konusu öğretmen mülakatları. Ee, öğretmen atamalarında mülakat torpildir, e, atamalarda torpil değil liyakat esas alınmalıdır diyoruz. Binbir zorlukla, emekle yıllarını öğretmen olabilmek için harcamış öğretmenlerimizin umutlarıyla oynamak kabul edilemez. Mülakat torpildir, kabul edilemez. Maalesef iki bin on altı yılı ile birlikte kamu alanında istihdam politikası mülakat yöntemiyle bir torpil şemsiyesi altında yapılmaya başlandı. İktidar yıllardır liyakat yerine siyasi referanslar üzerine, yani particilik, yandaşlık ilişkilerine göre alım yapmaktadır. Kamu istihdamı yoksul halk çocuklarına, halk diliyle konuşacak olursak dayısı olmayanlara kapatılmış durumdadır. Sözlü sınav denilen mülakat iktidarın kendilerine yakın olmayanları elemede kullandığı ve aynı zamanda siyasi kadrolaşmayı sağladığı bir araç haline gelmiş durumdadır. Vicdanları yaralayan bu uygulama birçok mağduriyetler yarattığı gibi ataması yapılmayan onlarca öğretmenin intihar etmesinde bir sebebidir. Mülakatın ilk defa uygulanmasından bu yana oluşan mağduriyetleri görmemezlikten gelen iktidar, dünya görüşüne yakın olmayanları taraflı ve kasıtlı değerlendirmeler sonucunda elemektedir. Yazılı sınavdan yüksek puan alanları sözlü sınavda az puan verip altmışın altında tutarak haksız, hukuksuz bir biçimde eleyerek insanların gelecekleriyle oynamaktadır. Hepimiz bir gerçeği biliyoruz. Sözlü sınavlar, mülakatlar nesnel değildir. Bu sınavların sonucunu belirleyen özellikler, sınavı uygulayanların siyasal tutumları ve buna bağlı olarak oluşan öznel yargıları, cemaat ve e, tarikat referanslarıdır. Siyasi iktidar içerik bakımından yargısal denetim olmayan mülakatla ısrar ederek kamu vicdanını da önemsemediğini göstermektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'na gelen her bakanın da bu uygulamayı devam ettirmesi, kamuoyunda paylaşılan haksızlıkları görmezlikten gelmeleri, bakanlığa karşı güvensizliği de beraberinde getirmektedir. Yapılan her ankette öğretmen adaylarının yüzde seksenden fazlasının mülakat kaldırılmalıdır demesine kayıtsız kalmak torpile göz yummaktadır. Yummaktır. Ataması yapılmayan e, Milli Eğitim Bakanlığı e, Her mülakat kaldırılmalıdır demesine kayıtsız kalmak torpile göz yummaktır. Bakanlık her atama döneminde tartışılan ve mülakatların şaibeli olduğu yönünde kamuoyunda geniş bir yargının oluşmasına sebep olan mülakatta ısrarcı olmak yerine ataması yapılmayan öğretmenlerin sesi olmalıdır. Bakanlığa çağrımız, bu son atama sürecinde mülakatlarda yüksek puan almasına rağmen düşük sözlü not verilerek elenenlerin sesini duymalıdır. TÖBSEN olarak ataması yapılmayan öğretmenlerimizin yanında olduğumuzu ve mülakatlarda mağduriyet yaşayan öğretmenlerin haklarını aramaları konusunda ücretsiz avukat desteği sunmak konusunda her türlü desteği vereceğimiz buradan açıkça belirtiriz. Mülakat torpildir, kaldırılsın. Bir diğer konu maaşlarımıza yapılan zamlar. Hepimizin bildiği ve yakından takip ettiği gibi döviz kurundaki artışlarla birlikte temel tüketim maddeleri başta olmak üzere hayatımızdaki her şeye her sabah uyandığımızda yeni zamlar geliyor ve zamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ülkemizdeki ekonomik kriz ve enflasyon günden güne ağırlığını hissettirmekte, halk hayat pahalılığı altında ezilmektedir. Doların yükselişi, gıda fiyatlarındaki artış, benzin ve motorin ile doğalgaza, elektriğe yapılan zamlar da tek bir sorumluluk almayan iktidar topu hep başkasına atıyor. Ayrıca halktan alınan vergiler de halkın yararına kullanılmıyor. Temel gıda ve besin maddelerimiz bakliyat, un, süt, peynir, yumurta fiyatları yüzde yüzün üstünde artış gösterirken bugün insanlar yağ alamayacak duruma gelmişlerdir. Ayçiçek yağı son iki ayda ortalama yüzde elli zam görmüştür. Her şey bir yana insanlar evlerine ekmek alamayacak duruma gelmişlerdir. Ekmek lüks haline gelmiş durumdadır. Hayatın her alanında hissettiğimiz bu zam yağmurlarında maaşlarımızın çarşıda, mutfakta, pazarda yaşanan insanların hissettiği maaşlarımızın gerçek hayat pahalılığının altında kaldığı ve böyle devam etmesi durumunda açlık sınırının da çok altında kalacağı ortadadır. T L'nin döviz kuru karşısında adeta değer kaybetmeye devam etmesi ve ithalata bağlı bir ekonominin olması maaşlarımızı da döviz kurları ile karşılaştırma zorunluluğunu doğurmuştur. Bugün bir öğretmenin maaşı Avrupa ülkeleri arasında son sıradadır. Dolar bazında son sıraya gelmiştir. Ham maddede, tarım ürünlerinde ve gıdada bile dışarıya bağımlı hale getirilen bir ülkenin vatandaşları olarak reel enflasyon hepimizin maaşlarını, ücretlerini eritmeyi çoktan aşmış, buharlaştırmıştır. Devlet kurumu olan TÜİK verilerine göre yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz, yurt içi üretici fiyatlarında yüzde yetmiş dokuz nokta seksen dokuz, yüzde yetmiş dokuz virgül seksen dokuz olarak gerçekleşti. Halkın pazarda, manavda alışverişte hissettiği gerçek enflasyon ise yüzde seksenlerin üzerinde. Aldığımız zam nedir peki? yüzde otuz buçuk. Yani güvenilirliği tartışma konusu olmuş TÜİK verilerine göre bile öğretmenler aldığı yüzde otuz buçuk zama rağmen yüzde beş buçuk içeride. bir Ocak sıfır sıfır itibariyle elektriğe yüzde elli iki yüzde otuz arasında zam, doğalgaza yüzde yirmi beş zam, köprü geçiş ücretlerine zam, benzin, L P B, L P G ve motorine zam, M T V yüzde yirmi beş zam, sigaraya, alkole zam ve birçok şeye yeni yılın ilk saatlerinde yapılan zamlarla zaten aldığı yüzde otuz buçuk zama rağmen yüzde beş buçuk içeride olan öğretmen yeni yıla hoş geldiniz zamları ile alım gücü yüzde yirmi içeriye girmiştir.
Temmuz ayına kadar da zam yapılmayacağı, aynı zamanda Temmuz ayına kadar enflasyon ve zamları düşündüğümüz zaman bir öğretmen bir ocağa yüzde yirmi alım gücü düşmüş şekilde girdi ve Temmuz'a kadar bu alım gücü öngörülen enflasyona göre öğretmenin alım gücü yüzde otuz beş kırklara kadar düşecektir. Ülkemizde yoksulluk sınırı on bin beş yüz T L'ye, dört kişilik bir ailenin açlık sınırı üç bin iki yüz T L'ye dayanmıştır. Ülkemizde yeni başlayan bir öğretmen yoksulluk sınırı altında maaş almaktadır. Öğretmen, polis, doktor maaşlarının bilgisini eğer A Haber'den almadıysanız şu an yeni göreve başlayan bir polis, öğretmen, memur yoksulluk sınırı altında maaş almaktadır. Enflasyon rakamları öngörülmeden Ağustos ayında iktidar ile Yandaş Konfederasyon arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi iptal edilmelidir. TİS'te geçen iki bin yirmi iki yılı için yüzde beş artı yedi, iki bin yirmi üç yılı için yüzde altı artı sekiz maaş zammı yerine TÜİK'in açıkladığı yüzde otuz altı enflasyon üzerine memurların alım gücünün ve refah düzeyinin artması için en az yüzde on dört daha zam yapılmalı. Yapılacak zam en az yüzde elli olmalıdır. Emekçiler için vergi dilimi matrahı arttırılmalı, oran yüzde ona sabitlenmelidir. Yıllardır enflasyon kadar zam alıyoruz. Enflasyon kadar yapılan zam, zam değildir. Kriz karşısında işçiler, kamu emekçileri, işsizler, gençler, kadınlar, emekliler, köylüler, yoksullar mı korunacak yoksa krize yol açan şirketler, bankalar, patronlar mı korunacak? Töbsen olarak diyoruz ki krizin bedelini sömürülen ve ezilen halkımız değil, krizi yaratanlar ödesin. Son olarak, son olarak basın açıklamasını bitirmeden önce buradan Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası Bulanık İlçe Temsilci olarak bütün kamu emekçilerine bir çağrımız var. Siyasi partilerle organik bağ kurmuş ve partilerin alt organı gibi çalışan, işlevselliğini kaybetmiş, tabanından uzaklaşmış ve bürokratik bir yapıya dönüşmüş, eğitim emekçilerin sırtına binmiş sendika ağlarından, ağlarından kurtulmanın zamanı çoktan geldi de geçti. Tercihlerimizi değiştirmediğimiz sürece kaderimizi de değiştiremeyiz. Mevlana bu bahsettiğimiz siyasal sendikalar yani böylelerine şöyle seslenir. Ey zulmüyle kuyu kazan, kendi kuyunu kazıyorsun, bari boyunca kaz. Böyle gelmiş olabilir ama böyle gitmez, gitmeyecek. Ve o gün geldiğinde sadece yaptıklarınızın ve konuştuklarınızın değil, yapmadıklarınızın ve sustuklarınızın da hesabını vereceksiniz. Doğrunun yanında duramıyor olabilirsiniz. Ancak yanlışın, yalanın, riyanın, suçun ve suçlunun yanında durmayın. Çünkü hakikati söyleyerek haklı olmanın gücü, güçlü olmaya tapınmanın gücünden daha uzun sürer. Biz e, öğrencilerimize her zamankinden daha fazla Nazım Hikmet, Cemal Süreyya, Yaşar Kemal, Sebahattin Eyüboğlu'nu okuyacağız. Her zamankinden daha fazla türkülerimizi söyleyecek ve söyleteceğiz. Einstein'ın insanı ayakta tutan e, kas ve iskelet değil, inançlarıdır sözünü hatırlatacak ve olmayan laboratuvarları biz kuracak ve deneyler yapacağız saatlerce. Bağlama, gitar, keman çalmayı öğretecek, soyunu sevgiden, ünvanını haktan almaktır asıl olan diyen Metin Oktay'ı anlatacak, sporu öğrencilerimizin yaşamının ekmek gibi, su gibi bir parçası haline getireceğiz. Eğitimde ne değişmeli, ne yapılmalı cevabı bizde ve bunu yapacak güç de bizde var. Ve bizim verdiğimiz mücadele tam da budur.
E, yaşamı değiştirmek ve dönüştürmektir. Yıllardır söylediklerimizi, biriktirdiklerimizi yaşama geçirmenin zamanıdır şimdi. Tarihsel sorumluluğumuzdur. Bizim sorunlarımız halkımızın sorunlarından ayrı değildir. Mutsuz insanların mutlu öğretmenler olmayı reddetmenin mücadelesidir bizim mücadelemiz diyerek yazılan tarihin karşılığı olacaktır bugün yaptıklarımız. Kaybettiğimiz, yitirdiğimiz tüm yol arkadaşlarımıza ve bu toprakların en kıymetlilerine, en değerlilerine, öğrencilerimize, çocuklarımıza verdiğimiz sözdür. E, basın açıklamasına katılım gösteren herkese teşekkür ediyorum. E, bize yerini e, ayarlayan Bahattin abiye e, ve e, her zaman yanımda olan eşime de çok teşekkür ederim. Basın açıklamamız burada bitmiştir.
Alabilir miyiz basın?
E, tabii ki bunu size normal şey olarak da atabilirim.